Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk.
Çalışmıştım. Çağrı Hoca'yla da öyle. Ama yeni tanıdıklarım var. Çok güzel insanlarla tanıştım.
Sizler için yepyeni Demet Özdemir'in yeni karesini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar.
Çok yorulduk, çok söylendik, söylendim. Yalan yok ama iş çok ağır ve yorucu olsa da sizleri çok çok özleyeceğim.
Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir herkese teşekkür etti ve Doğduğun Ev Kaderindir dizi setinde çalışan herkese çok teşekkür etti.
İnşallah daha sonra güzel projelerde beraber oluruz.
Ve çok iyi arkadaş olduklarını ve çok güzel destek olduklarını söyledi. Ben de sizler için özel kareleri bir araya topladım. Sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde muhteşem sahneler gördük arkadaşlar. Artık dizi son buldu. Demet Özdemir'i çok farklı yine romantik bir dizide göreceğiz. Romantik komedi dizisinde göreceğiz. Herkes Demet Özdemir'in oyunculuğunu çok beğeniyor. Ben de sizler için özel karelerini bir araya topladım. Sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın ve Demet Özdemir'in yepyeni karesini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın.